Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden sansasyonel bir oyunla karşınızdayım. Ben Deniz Goat Hayvız Boy, yanımda çok sevgili arkadaşlarım İnek Oğuz, Domuz Arif, Tavuk Koray ile beraber Climbers, e, ne Climber Animals Together oynuyoruz. Yani zamanında oynadığımız Only Climb Better Together tadında beraber hayvanlar olarak tırmanmaya çalışacağız bir yerlere. Delirmeceli, bol kaoslu ve kesinlikle sinirlenmemeli bir oyun olacağına ben eminim. Ama sizden de ricam bu çileyi daha da azaltmak adına şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her beğeni, her yorum kocaman bir destek. Kameranın altında Twitch chatinin yani canlı yayının sizlere selamlarını getirdim. Ee, iyi seyirler. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı.
Görüşürüz.
Günaydın.
Bir dakika, nereye gidiyoruz?
Sonra kan çürük yumurta.
Orası değil bence.
Buraya.
Bence bu tarafa gidiyoruz arkadaşlar.
Buradan, buradan, buradan. Burası, burası, burası.
Arkadaşlar tırmanmalı gel burası.
Burası, burası.
Burası burası bak burası bak.
Oğlum nasıl ya?
Sen nereye gidiyorsun?
Bak bak burası bak.
Oh my god, ben evet.
Ha, birden, birden fazla yer var.
Oradan da var evet.
Aa.
Ama aynı yerden gidelim bence. Şimdi bir dakika, sesleri bir tık arttırabilirim gibi.
Tamam.
Evet, ben de full kısıtmışım kanka.
Müziğe gerek yok. Ana sesi arttırdım. Arkadaşlar siz oraya nasıl çıktınız? Oğlum bir dakika, çok hızlısınız.
Sana kan çürük yumurta ben.
Evet tırmanarak. Oha.
Bismillah. Bir dakika arkadaşlar, çok hızlı gidiyorsunuz siz.
Oha Koray. Koray.
<laughs> Oğuz.
Koray. <laughs>
E burası çok basit bu oyun.
Evet.
O sakın vurma.
İlk düşen kim olacak? E ben olmam.
Bilmiyorum. Ama bir yerde durun ama yani ya.
Niye?
Ama dur, durursak ya, yan yana gidemeyiz.
Tamam, durdum durdum durdum.
Dört kişi nasıl gideceğiz?
Tamam devam devam. Tamam devam. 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 Bravo. Bravo.
Lan hayır!
Evet, Arif ilk düşen oldu.
<laughs> Merhaba. Arif ilk düşen oldu.
Hayır.
İlk enayimiz belli oldu. Koray nerede?
Kapanıyormuş kapı ya.
Orayı da düştü ki.
<laughs> Yo. Ben Arif'i takip ettim.
Evet. Ee... O zaman size başarılar abi hayatınızda. Ben traktörlerdeyim çünkü.
Abi hızlı hızlı gelin şimdi ne gör.
Hadi bakayım. Ne kadar hızlı gelebilirsin ki? Hop, trambolin.
Şu an hiç durmuyorum.
Aa.
Sadece Shift W Space.
Trambolin. What the fuck? Ben hile yaptım.
Hileci Arif.
Trambolinden şöyle gidip. Hile yapmadım da yani. Oyunun bana verdiği yetkiyi kullandım. Sonra buradan buraya gitsem. Daha ne kadar var yukarıya? Aa, çok az kalmış. İyi bari.
Burası ne?
He, hop. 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 Abi ben bu oyun ben bu oyunlarda uzmanlığımı
Enayi Arif, sen oradan mı gidiyorsun?
Evet.
konuştururum yani. Kimse kusura bakmasın.
Burada yol var.
Şu trambolinler kısa yollar mı acaba?
Ben burada da yol var.
Aa.
Evet. Trambolinler kısa yollar arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Kısa yol kullanacak kadar düşmedik.
Ben diğer yolu deneyeceğim.
Ben düştüğünü gördüm gerçi az önce ama sen bilirsin. As.
Kaç metredesin onu söyle.
Ee, seksen iki. O metre seksen altı nokta elli beşteyim şu an.
Aynen, inandık.
Sana kaç lazım?
Ee, ben yetmiş beşteyim, geliyorum, bekle.
Bekleyeyim mi?
Yo, bekleme.
Bekliyorum valla, gelmişsiniz bu arada. Ne kadar hızlı geldiniz hayvanlar. Hayvanlara geldim kelimenin tam anlamıyla. Hakikaten nasıl o kadar hızlı geldiniz Koray?
Hızlı geldim. Y- Yandan daha kısa bir yol buldum çıkmak için.
Hmm. Gel Arif'i de bekleyelim.
Oraya denedim.
E tamam, o yolu unutma da belki beraber gelirken bir daha oradan geliriz.
Daha riskliydi. Şurada bir tane ambar var ya aşağıda. Onun kenarından tırmanmalı bir yol vardı.
Okey.
Oradan
Ben geldim.
Arif de geldi.
daha hızlı çıktım.
Oğuz'da daha var diye Oğuz'u aldım.
Ben diğer yoldan deniyorum şu an ya.
Eee...
Ee, <laughs> evet.
<laughs> Olay yer yani. Buraya kadar gelip Allah kahretmesin
Ya enayi lan.
Lan Koray şerefsizi!
ki sizi bekledi. <laughs>
<laughs>
Kral benim.
Arif'ciğim birazcık seni gergin gördüm. Bir şey mi oldu acaba aranızda?
Beni ya.
Arif bir kısa yolu göstersene bana.
Kısa yolu bilmiyorum ki.
Arif bilmiyor ki o kısa yoldan gelmedi. Ben de <laughs> ben geldim.
Abi en yani en, en zor yerleri geçip en basit yerde kal.
Gel gel Alp gel. Gel.
Lan nereye geleyim, gel gel Alp.
Gel arkamdan gel.
Abi kaçıncı
Doğru mu yerden gidiyorum?
Aşağı aşağı, aşağı gel aşağıya.
metredesiniz ya?
Burasına neden?
Önceki tırmandığımız yere gel.
Burası kötü mü?
Önceki tırmandığımız
Niye burası kötü mü?
Koray yanıma gelme koçum.
Ee, bilmem.
Bir <laughs> de bir daha aşağı düşmem, görüşürüz.
Çok ince orası ya. Onu çok sevmedim o yüzden.
Beceremedin yani. Anladım.
Ee, bir, bir tık.
Arkadaşlar ben yüz otuz beşinci metreye geldim. Enayi değilim.
Boynuzum takıldı.
Ben buradan buraya nasıl çıkacağım?
Bu ne? Burada bir tuvalet var. Aa, checkpoint.
Checkpoint mi var?
Yo.
Saçmalama.
Yo, yo checkpoint değil. Başarım kazandım. Kapıyı kapatmayı unutma diyor.
Ee, Oğuz.
Hı.
Beni alsana, ben düştüm.
Checkpoint sandım başarım kazandım.
Ya abi Koray var ya, sen haysiyetsiz bir adam oldun ha.
Ben ilk tırmandığımız yere gidiyorum.
Siz biraz kötüsünüz ya.
Ben de ben de Koray'ın psikolojisi yüzünden düştüm. O ben gidiyorum.
Ben de Koray'ın kafası yüzünden.
<laughs> Düz yerde düştüm enayi gibi ya. Oğuz neredesin?
İlk tırmandığımız yerdeyim.
Siz Space spamlıyor musunuz?
Hayır.
Hı.
Ben sadece tıklıyorum bir kere.
F'ye basınca da oyun Arif düşmüş.
Koray şuradan bahsetti Koray.
Kısa yol da olmayabilir bu arada. Farklı bir yol da olabilir ama kısa yol gibi hissettiriyordu.
Sakin.
Burası mı Oğuz?
Hı hı.
Buradan sol mu sağ mı?
Hop Oğuz. Hop Oğuz. Hop Oğuz. Hop Oğuz.
O kadar yok.
Oğuz düştüm deme sakın.
Yok.
Arkamdasın gibi hissetmiyorum çünkü.
Arkandayım ama. Hayır. Bu yumruklar bayağı atıyormuş da tamam hala arkandayım.
Ha, emin misin arkamda olduğuna? Tamam gel. <laughs> Ha Koray düştü.
<laughs> Ne haber ya?
<laughs> Lan Koray kaç metredesin?
We
Allah'ım.
Uy.
<laughs> Hızlı çıkayım derken tekrar düştüm.
Oğuz gel.
Gelme Koray buraya, haberin olsun.
Sen hangi yoldan gittin Arif? O yola gelmeyeyim.
I came.
Ben söylüyorum.
So I praise the Lord.
I saw. Embrace the Lord, embrace the Lord muydu? Bir şeyler orada bir şeyler söylüyordu.
Ya öyle bir şeydi galiba.
Oğlum benim popom ne kadar büyük lan.
Gerçekçi olmuş.
<laughs>
<laughs>
Yani bu artık yorum dışı.
Canım arkadaşlarımı bekliyorum. Koray hariç. Oğuz ve Arif'ten bahsediyorum.
Sağda ne var? Hiçbir şey yokmuş.
Geliyorum.
Gelin, burası safe. Şimdi
Koray beni burada itti.
Arif ve Oğuz.
Alakam yok.
Timing'e baktığımız zaman bunun üzerinden bir kere atlamamız gerekecek gibi gözüküyor. Evet. O sakın Arif. Arif bana bak. <laughs>
<laughs> Bir saniye.
Geldim. Ay ay.
Sağdan mı gittin? Sola mı gittin?
Ödüm patladı.
Sağa seçtim.
Ne yaptın?
Sağa seçtim.
Nasıl sağa seçtin?
Orada iki farklı yol var en sondaki yerde.
Dur Alp.
Arif burası daha mı tehlikeli kankız?
<laughs> Birazcık.
Abi çok elim terledi benim, neden ya?
Şöyle düşün. Benim götüm terledi, affedersiniz YouTube babaanneleri, ama sizin de sonuçta var. Hepimizin.
O senin yeni mi oluyor ya?
Oğlum Arif?
Düştüm Alp.
<laughs> Kanka.
Düştüm Alp.
Lan o Arif düşerken bana çarptı. <laughs> Düşüyordum var ya.
Ben düşmedim Arif.
Oraya geçtin mi?
<gasps>
O şey olanı.
Ah! Geçtim Arif. Siz neredesiniz?
Abi kaç metredesin?
yüz otuz beş.
Abi.
yüz on altı geliyorum.
Oğuz gel gel. Oradan oraya atlarsın. Oğuz hiçbir şey yok orada.
Geliyorum geliyorum.
Koş koş koş, direkt bana atla.
Hayır hayır hayır.
Şaka şaka şaka.
Vallahi vururum ha.
Ne haber?
Ya, ya hayır.
Savaşıyor muyuz burada? Ben daha önce birini attım, hatırlatırım.
Kanka saçmalama, yumruk yiyorum.
Ben gidiyorum, bay bay ya.
<laughs>
Koray düştü.
Koray'ı atsanıza yanıma.
Asik ama.
Arif, seni, Arif seni çok iyi anlıyorum.
Attık, dur tuvalet var.
Ama en enayi değil mi? En aşağı kadar düşme.
Oh, a little break şeysi var Oğuz, buraya gir. Oğuz gel gel Oğuz, hileye bak.
Geleyim.
Oğuz listen to me. Oğuz Oğuz Oğuz. Atla trambolin, kısa yol.
Ya, gördüm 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 gördüm.
O çok kısa yol değil ya.
E, nereye atlıyor?
Şurada arkanda şurada trambolin var.
Çiçeğe mi? Ya vurma vurma.
Vurmuyorum kanka, vallahi vurmuyorum. Oğlum o değil o değil o değil.
Ya
Şurada kısa yol trambolini var turuncu.
peşimden.
Atlasana oradan.
<laughs> Git peşimden.
Atla.
<laughs> Tamam atlayacağım tamam.
Oğlum benim derdim seninle değil. Benim derdim Koray'laydı.
Allah için. Atladım bay.
<laughs> Tamam bak tamam.
<laughs> Hayır git buradan. Ben bu trambolini kullanacağım. Lan trambolini atlayamadım. Ya kafama tüküreyim ya.
<laughs>
Bir insan nasıl trambolini tutturamaz? Kocaman şey ya.
Oğlum Oğuz bunları nasıl çıktın kanka?
Hayır.
<laughs>
Oğuz en aşağı mı düşüyor?
Ya.
Oha bir dakika, buradan nereye atladın Oğuz?
Yana.
Bir dakika.
Yana ka- kaçırdım.
Allah oyun o kadar çiğ ki sinirlenemiyorum.
Aa, ben buradan karşıya atlayamam. Oğuz.
Kalbinin sesini dinle artık.
Çok üzgünüm şu an.
Aşağı atla.
E, yukarıya atlama zaten o şey. Taşıyıcı zımbırtı araç var ya.
Forklift mi?
Heh, o. Ona atlama.
Tamam.
Yetişmiyor çünkü.
Ben yetiştim ama oradan değil. Önce diğer karşı tarafına atladım.
Evet.
Ben onu bilmiyordum.
Kakam geldi. Kaç metredesin Koray?
Ee, şu an trambolindeyim yetmiş beş.
Hı. yetmiş beş mi? Kötüsün.
Bekle bekle, hızlı geliyorum.
Gel gel.
Gel gel. Gel gel.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Çok düşman biriktirmişsin.
Ay.
Ay mı?
Ee, yanımdan biri aşağı düştü. O kim?
Gel gel. Gel.
<laughs> Arif olabilir.
Arif. <laughs>
Senin ben boynuzuna.
Sakin ol, sakin ol. Bu bir oyun Oğuz. Bu bir oyun.
Yok ki.
Alp galiba senin boynuzuna diyor.
<laughs> Ben bir şey yapmadım.
Bende boynuz yok.
Nasıl yok oğlum?
Jeliboniyim.
Nesin sen?
Kendisinde var, kendisinde.
Sence tavukta boynuz olabilir mi?
Oğlum tavuk sensin lan.
Tamam benim. Ben de boynuz yok dedim zaten.
Sende boynuz sende. En büyük boynuz sende.
<laughs> Ayıp oluyor.
Hop.
Sarı trambolin nereye atıyor ya? Ben bunu çözememiştim ilk hafta.
Güzel bir yere atıyor. Arkadaşlar ben checkpoint aldım. iki yüz otuzuncu metreden.
Ya oraya atalım.
Evet.
Checkpoint yok, yalan söylüyor. Ben çıktım daha önce oraya.
Eğer ki C T L iki kere basarsan checkpoint alıyor. Basıp deneyebilirsiniz.
Hayatta denemem.
<laughs> Ya doğruysa peki?
Geri çıkarım. C T R, C T R, C T R, C T R.
<laughs> Havada, havadayken yemiyor mu o yani?
Merhaba.
O kadar da enayi değil oyun herhalde. Hop. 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 Hop.
Abi dikkatimi dağıttı ya.
Lan ben ne yaptım? Ha!
Ya al işte şimdi en başta düşüyorum.
Arkadaşlar iki yüz ellinci metrede. Ah, checkpoint. New character is unlocked diyor ama burada değiştiremiyorum galiba.
Yok sanırım ya. P S C'de yokmuş.
Bana. E S C'ye basınca oyun duruyor. Şimdi ne kadar kaldı?
Hay ben böyle oyunun.
Neden daha yukarıda çok yer var gibi hissediyorum? <gasps> Oh my god. Trampolin.
Tam başlangıç noktası nerede?
<laughs> O kadar mı düştüm lan?
E bu trampolin beni nereye atıyor? E bu trampolin beni nereye atıyor?
Sen nereye istiyorsan. Sen nereye istiyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bazen hayattan bilmediğin yollar çıkar da.
İzle.
Yok.
Of.
Keşke düşseydi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey yapıyorum.
Alp hile yapıyor.
Ee,
Abi, ben tavuk değilim. Benim süzülebilmem lazım.
şimdi buradan yol şu mantarlardan geçer. Hı! Ah, mantar da zıplatıyor. Tamam. Tamam.
Peki chatte bazı şeyler görüyorum. Ee, iddia, iddialar görüyorum işte şu kadar metreye çıkamaza bahis basanlar görüyorum.
Ne gibi?
Yakışmadı. Geto Suguru birinci yılında hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Oğuz ne haber ya?
İlk Koray bir saniye. İyiyim Koray, devam.
Siz kaçtasınız ya?
Afiyet olsun. yüz ellideyiz Oğuz.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya geçemeyecekmişim gibi hissetmekteyim şu an. <laughs> Ay. Hoppalamasyo mina.
Oğuz bence buradan ka- karşı.
Gala gala gasolina.
Ha, oradan mı?
Aslanamanda heya.
Evet Koray.
Tamam.
Hala hala gasolina. Hoppara gasolina. Hala hala gasolina. Ananı satayım.
Sen sağ ben sol.
Hangisinden, hangisinden gidelim?
Sağ daha safe, sol daha riskli.
Hangi?
Ben riske gideceğim.
Hoppalamasyo lina. Gara gara gasolina. Hoppara gasolina. <clears throat> Arkadaşlar rekorum üç yüz elli üç metre seksen altı santim.
Müthiş.
O zaman burada bir trambolin olmalı hesaplarıma göre. Hala yok. Niye yok? Bizim buraya trambolin koymayı unutmuşlar. Ha burada. Buldum.
Ne oluyor? Adam delirdi.
yüz metre aşağı düştüm ya. yüz yüz.
Oho abi burada zaten beş yüz metre yukarı attı beni.
Saçmala istersen.
O karatma da senin nasıl o kadar hızlandığını çözdüm ya. iki yüz elliye geldim.
Çünkü kankası çünkü e, yatağa atladım.
Alp yatağa atmışlar.
Geliyorum o zaman.
<laughs> Gel. Nasıl hoşuna gidiyor? Ne kadar pis bir insansın sen ya. Al.
Sen önce iki yüz elli metreye çık. Alp'le aynı seviyede bile değilsin.
Aynen öyle.
Her şey oyun mu Koray?
Anladın seviye şakası.
Sen öyle zannediyor olabilirsin ama.
Hmm. Biraz sert mi konuştu sanki?
Yani baş kumanın <laughs> olduğu belli bence.
Damn.
Düğünde görürüz.
<gasps> Senin annen yamuk.
Evleniyorsunuz mu?
Ay.
Ne?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne?
<laughs> Nasıl ya?
Kimin?
Dur bir dakika dur, hayır şey yani o bir tane hava yastığı balonumsu bir şey vardı, o yamuktu bayağı yani.
Tamam.
Ay bir dakika çok kötüydü. Arkadaşlar az kalsın hayatım bitiyordu.
Lan nereye çıkacağım?
Görmediniz mi? Korktum yani.
Hangi hayatım?
Görmedim.
Bir sonraki hayatım daha gel.
Ben gitmem.
Buraya Koray. Direkt aslında o senin bizim o şeydeki telifsiz müzikleri açacaksın, böyle arkada çalacak, anladın mı? Tatlı tatlı.
Ağaç.
Şu an yapamam ama şu an birden söyleyince heyecanlandım.
Ay bunlar zıplıyormuş.
Hapşuracağım. Arkadaşlar tutunun.
İyi yaşa.
İyi yaşa.
Ay hep birlikte inşallah sağlıklı mutlu.
Yaşa. Lan ay be! Ya enayi gibi gittiğim yol bir geri döneyim dedim. Burada ne var diye.
Enayi Koray'ı.
Sinirimizi bozmuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaç metredesin Enayi abi?
Rekor, rekorunuz kaç metre?
yüz
iki yüz.
üç.
seksen falan.
seksen mi?
üç yüz elli falan benim.
yüz seksen falan çıktım herhalde az önce.
Benim az önce üç yüz elliden falan düştüm. Öyle çok merhaba olsun.
Bu sefer de sağdan gidelim.
<laughs>
<laughs> İyi ya.
Ne haber ya? Aynı anda.
Boing.
Lan üstüme çıktın.
<laughs>
Rose.
Oğlum kaçtasınız? Ben böyle tek başıma çok sıkıldım burada.
iki yüz otuz beş.
Hihi.
Az önce
Ben az önce düştüm yüz doksandan ya.
E
ben de üç yüz elliden düştüm ya. Az tatsız şeyler yaşandı.
E Hop. Çok basit. Çok basit. Resmen chat şu anda var ya, gözlerine inanamıyor.
Oğuz hiç durma. Oğuz dur, Oğuz dur.
Diyorlar ki Alp'cim sen ne yaptın bu oyunu sabah akşam çalıştın mı diyorlar ama çalışmadım chatim. Çalışmadım.
Pek orayım be.
Çalışmadım. İşte oyun budur. İşte oyun budur.
Ben bir şey den- deneyebilir miyim?
Hı.
Ne deneyeceksin? Hop.
Deneyeyim mi? Bana güveniyor musun?
Yani oyunumu falan çökertmeyeceğim bir şeyse eğer.
Yok, çökertmem.
Ya.
Ya beni etkileyecek bir şey değilse eğer.
İnşallah.
Nasıl yani inşallah? Deneme.
<laughs> Artık çok geç.
Ne yaptın?
Bekle.
Aa, bu dosyaları çok severdim küçükken.
Hile yazıyorum hemen. Tamam, etkilemiyor. Geldim. Ben inek oldum.
Hayvan mı değiştin?
Karakterimi değiştirdim. Gerçek anlamda.
Ulan ya bana bir şey olsaydı? Karaktersiz. Hop. Hop. Oğlum ben...
İnekle kendimi daha büyük hissediyorum yani. Çok garip oldu.
Ay neyim ben ya? Aha bir şey verdi. New hayvan unlock dedi.
Ya ben de oradan değiştirdim işte. Yeni bir tanesini değiştirdim.
Nereden değişti? Ben şu an çıksam mesela bu yerim kaybolur mu?
Ee, kaybolur ana menüye döndüm ben. Aşağı düşünce değiştirdim.
Tamam. Ay arkaya bir müzik açsak ya Koray.
Aç o siteden.
Açamam Koray, korkuyorum.
<laughs>
Hop. Oyunun müziğini mi acaba arttırsam? Chill müziğini. Hop. Oha.
Hiç buralarda kısa yol var mı acaba?
Arkadaşlar ben çam ağaçlarına geldim.
Ben de geliyorum.
Ne?
Happy birthday.
Neden? Çok inanamadım Arif nedense.
üç yüz yirmideyim Alp.
Güzel yoldasın.
Abi sen kaçtasın?
beş yüz seksen iki.
Canın sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Böyle mezarlık gibi bir yerdeyim ben.
Allah kabul etsin.
Mezarlığa girdim.
Oh. B yazanlar var. B yazmaya çok kork B'ye basmaya çok korkuyorum şu anda.
Arif denesene.
Hayır asla.
Belki checkpoint oluyordur.
Asla.
Oğuz sen de ne?
Ee, hiçbir şey olmuyor.
Bursa'nın B'si mi?
Yani başka bir B var mı?
Büleburgaz'ın B'si var.
Olmuyor olmuyor. Ben de yani. Ben bütün tuşlara basıyorum hatta belki birinden bir şey oluyor. Ama yok hiçbirinden olmadı.
Sen öyle bir özgüvene sahipsen herhalde elli metrede falansın.
Yok ya iki yüz ellideyim de. Yani bir on saniye iki yüz ellide olacağım. Şey on dakika on saniye.
<laughs>
<laughs> Düşmüş.
Hı?
Şu an güncelleme geldi. <laughs> Oğuz ne haber ya?
Gel Koray'ım gel.
<laughs>
Yeter, hep aynı yerde düşmekten yoruldum ya.
As. Hayır, bir şey yok. Bir şey yok. Kork.
Her düşüşümde tekrar Oğuz'la karşılaşıyorum. Çok garip.
Arkadaşlar bilardo toplarındayım.
Koray, Koray hangisinden
Kimin topları?
Bilardo'nun.
çıktın?
Alp'in topları.
Hayır değil. Ya.
Ne dedin Oğuz? Değil mi?
Hangisinden çıktın?
Sağdaki dolambaç. Ondan sonra tek çizgi olan.
F dört artı alt finish'te spamlıyor. Öyle mi? F dört. Neyim ben ha? Neyim ben? Sen beni ne zannediyorsun? Ha? Ha? Ben senin o bildiğin keçilerden değilim.
F on üçe basıyorsun.
Ee?
Oyunu bitiriyorsun.
Ne kadar tatlı gülüyorum. Aşağıya bakalım. Aşağısı çok korkunç.
Ben aşağıya bakmıyorum. Korkmadan o yüzden düşüyorum ara ara.
Ben bir tık müziği arttıracağım. Tatlı müzik.
Hoppa. Gel.
Arif kaçtasın?
dört yüz on beş.
Evet.
Arif sırf benimle karşılaşmak için köpek diyor.
Aa, arkadaşlar ben
Ne yapıyor?
Köpek diyor.
ben kemiklerdeyim.
Afiyet olsun.
Kaktüsteyim.
Kemik kitle.
<laughs> Kemik kitleye buradan selam olsun. Aynen öyle. Agalara selam. Oynamaya devam. Peki mesela ne kadar kemiksiniz çok sevgili kemik tayfa? Mesela ben atıyorum kanalda bir senelik kemiğim mi? İki senelik kemiğim mi? Yoksa mesela kemik oldu kemik. sekiz senelik kemiğim falan diye ama sekiz senedir yayın açmıyorum ama bir yedi, yedi buçuğum var. Yok altı buçuğum mu vardı? Altı buçuğum vardı.
Oğuz ne haber ya?
Ee, bir daha mı geldin? Merhaba Koray. <laughs> Tamam artık hadi ciddiyet hadi. Hadi.
Hadi ciddiyet.
Arkadaşlar ciddi derken kaçıncı metredesiniz?
Hızlı gitmeye çalışıyorum. Şimdi sakin gidiyorum.
Ya hep düştük düştük hep basit yerlerde acele ediyoruz diye.
Evet ya. Bir kere geri düşünce böyle acele ediyorsun ya.
Aynen hani böyle bir bütün her şey kaçıyor. Hadi tamam hadi shift'e basılı tutayım da gideyim oluyorsun.
Hı, ben öyle yapıyorum.
Siz öyle yapmıyor musunuz?
Ama bir kere kaçınca işte onun ucu. Öyle diyorsun ki ulan ne oldu?
Oğuz, Oğuz imdat. Oğuz yardım et. Oğuz yardım et.
Hayır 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 Koray hayır.
Oğuz, Oğuz, çok, Oğuz burada kaldım. Oğuz imdat.
Koray eyvah.
<laughs>
<laughs>
Koray.
Oo.
Şu şeye çık. Traktöre
Dur.
Arif kaçtasın?
çıkamıyor musun?
Bekle.
Buraya şu...
dört yüz doksan.
Ah be Koray.
Güzel, az kalmış, gelmişsin bana.
Geldim geldim. Ananı harbi.
Ya bu kadar hızlı nazar değmez kanka.
Galiba galiba <laughs> gelmedin kanka.
<laughs>
İlahi Arif ya.
Vallahi billahi ya.
Artık üç yüzdeyim.
Ben şu an İtalya'dayım.
İyi üç yüze düştüm bari.
Allah Allah, benim bir şey oldu benim yani böyle parmaklarım çok iyi galiba.
Bilirim. Guzguzdak'tan.
Sağ ol. Bunun rivals'ı var mı?
Şimdi bir kere düşünce alt F dördü koyacak.
Tabii tabii canım, aynen öyle, sen manyak mısın?
Kaç dakikada tırmanıyorsun ha?
Yani chat'e sormak lazım onu, ben hiç bakmıyorum.
Sol üstte bak.
on sekiz.
on sekiz.
Şurada trampolin var.
Bizim çiftlik ne güzelmiş ya. Biz niye kaçmaya çalışıyoruz ki buradan?
<laughs> Sen
Her yerde yem var. Şey var.
Kurban Bayramı'nda görürsün Koray.
yok artık da ya öyle deme.
Lan!
Ben çok olmamam gereken bir yerdeyim şimdi bir hissediyorum. Çünkü buradan nereye yetişmem lazım? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Burası çok riskli. Ananı sik- Aa! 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 Aa!
Burayı editlesene Koray.
Ay. Göklerden bir şey düştü.
Göklerde kartal gibiydi.
Abi kaçta, kaç şeydesin ya? Kaç yükseklik?
Sıfır. <laughs> yirmi bir.
<laughs>
Enayi harbi.
Enayi bak. İşte neydim demeyeceksin. Neyim diyeceksin.
Aynen öyle. Ne?
İnek, inek atası değil mi? Bilmiyorum.
<laughs> Enstrüman atasözü.
İnek atasım dedi o.
Hop. Enayi Alp'i. Hop. Böyle dört yüz otuz dört.
Aşa- aşağıdaki karınca gibi şey Alp mi?
Yok, Atom Alp.
<laughs> Alp yayın bitiyor ekranı vermiş.
Çok sevgili YouTube. Bölüm bitti. Hoşça kalın.